Merhaba arkadaşlar, size yeni bir ödev konusu hazırladım. Bu tür ödevleri vermemin amacı sizlerin araştırma yapmaya yönlendirmek, araştırarak sorunlarınızı çözümünü sağlamanız. Bu amaçla ödevler hazırlıyorum arkadaşlar. Faydalı olduğuna da inanıyorum. Hepinizden bunu yapıp bstkanalı@gmail.com'a göndermenizi bekliyorum. Hemen yaptığım çalışmayı bir açayım arkadaşlar. Bu şekilde bir ana form. Ana formun üzerinde menülerimiz var gördüğünüz gibi. Örneğin çıkış, ayarlar, bordrolar ve her menünün altında alt menüler bulunmaktadır. Buradan örneğin ana form rengini ayarla. Burada herhangi bir renk seçip tamam deyip formun rengini değiştirebiliyorum. Yani buradakiler önemli değil. Yani amacım bu şekilde bir ana form hazırlayıp örneğin cariler deyip cari kayıt dediğim zaman burada cari kayıt formunu hazırladım gördüğünüz gibi. Yani örnek olsun diye benim sizden istediğim şu sol tarafta gördüğünüz hareketli, yani buradaki gördüğünüz menü tasarımını yapmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde menüler bu şekilde açılıyor gördüğünüz gibi ve menüleri böyle tıklayarak açabiliyoruz, çalıştırabiliyoruz. Böyle bir ödev vereyim size. Bunu araştırıp hazırlamanız için böyle bir çalışma yaptım. Ödev olarak da size veriyorum. bstkanalı@gmail.com'a gönderebilirsiniz. Buradaki başlıklar arkadaşlar farklı olabilir. Amacım dediğim gibi bu şekilde bir menü hazırlamak. Programı kapat diyorum. Kapatılsın mı? Evet'e basıp Excel'e döndüm arkadaşlar. Sizden istediğim bu. Bunu araştırarak bulup tasarımını yapıp bana bstkanalı@gmail.com'a göndermenizi bekliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Bu tür derslerin devamı için abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayınız. Başka bir derste görüşmek dileğiyle.